Neredeyiz? Sweet Bonanza Super Scatter'dayız yine. Dostlar üç yüz ellilik farmla başlayacağım. Oyunumuz güzel bir ısındıktan sonra tabii ki Süper Spin olsun, normal satın alma olsun. Hepsini tek tek yoklayacağız. Nereden ne gelirse artık. Ee, bu arada kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayınız. Sizler ve destekleriniz benim için önemli, kıymetlidir dostlar. Ee, oynadığım yerlerde videonun yorum kısmında hemen oyunumuza dönüyoruz. Başladık bakalım. Umarım güzel şeyler verir. Önce bir ısındıralım dediğim gibi. Hadi abi yap şeklini. Hadi. Gönder gönder. Hadi be. Yapıştır bakalım. Şimdi geldik. Hemen şöyle bir otuz binle deneyeceğim. Süper spin. Gelsin abi. Hadi iki yüz x. Güzel. Karpuz erik. Karpuz erik. Çok güzel. İndir oğlum biraz daha. Lan lan Morat Morat. Acil Morat. Mor, mor koydu be. Çok güzelsin. iki yüz elli x. Gelsin abi. Gelsin. Şahane oldu be. Adamsın lan. altmış altı bin gel. Hadi. Hadi boş geçme. Boş geçme. Üzüm. Muz, erik, ah be.
Şu anda yüzün üstündeyiz. Son spin. Arkadaşlar tekrar bir otuz çekeceğim. Üstüne üstüne. Gelsin diyorum. Hadi bakalım. Yap güzel bir şekil daha. Muzlar. At abi doldur. Hadi maviler indir. Hadi be, uzatma geldi, güzel. Kalpler gitti. İndir abi. Karpuz. Mor lazım bize. Mor üzüm. At oğlum şunu. Gelsin. Hadi lan. Karpuz erik. At abi erik mor. Gelsin. Son beş. Hadi. Yap abi bak, boş geçme. Boş geçme. Doldur. Hayret bir şey ya. Gelsin o zaman bir otuz daha. Üçüncü otuz. Of, kalpler çok güzel patladı. Gelsin. Hadi bakalım. Yap bakayım ne gelecek buraya. Çok parçalı. Devam et. Erik ver. Erik ver. Şimdi mavi. Gönder. Bas abi şuraya ya. Muz. Lan oğlum var ya. İndir. İndir abi. Karpuz. Karpuz. Elma, yeşil çarpan. Artık çarpan at. Bak çarpan at. Çarpan at oğlum. Yani. Hadi oğlum artık. Erik, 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 erik. Çok güzel. Üzüm. Adamsın. Yeşil ver lan. Mavileri oturttu. Çok güzel. Yeşil ver oğlum. Gelsin abi. yüz yetmiş çarpan iyidir. Ver. Hadi bakalım. Son üç. Olacak olacak bakalım da nasıl olacak. Dur bakayım. Gitti yüz son spinde. Arkadaşlar ben şöyle bir yirmi sekiz bin alacağım, normal bir alım. Eğer burada bir yüz x yakalarsak harika olur.
Hadi mor, üzüm, karpuz geliyor. Oo, full karpuz, çarpan at. Abi buraya çarpan atmamazlık olur mu ya? Hala boş geçiyorsun be. Hadi yeşil, erik. Gönder. Hiç sıkıntıya gerek yok. Hiç sıkıntıya gerek yok. Tekrar yoklayacağım yirmi sekizi. Gelsin. Küsmek yok abi. Hadi bakalım. Sağlam gel. Muzlar. Bir uzatma ver. Çok güzel. Morlar da gelebilirdi yukarıdan aslında. Of. İndir oğlum be. İndir şu çarpanın güzelliğine bak ya. Şu çarpanın güzelliğine bak. Es geçilir mi ya bu? Mor atsa yeterdi. Hadi. Son sekiz. Bir kıpırda. Müdahale yaptık. Abi böyle de olmaz ama ya. Yani kusura bakmayın da. Şuna bak ya. İndir. Üzüm erik. At abi eriği. Mavi. Mavi lazım. <laughs> Elma, kalp, malp ortalığı karıştırdı. Gelsin. Gelsin bakalım. Hiç iyi olmadı. Ver abi kırk bin. Süper spin'den normal alıma geçtik. Tabi böyle bir olumsuz. Hadi, hadi be. At elmayı. Dalga mı geçiyorsunuz ya yine? Hadi uzatma ver madem. Verdin o iki şekeri oraya. Erik ver. Gelsin. Hadi oğlum hadi. Erik. Allah Allah. Dalga mı geçiyorsun ya? Karpuz, elma. At abi doldur. Doldur artık.
Hadi lan olsun. Bak erik üzüm. Mora, mora gitmez, erik lazım. Önce erik lazım. Önce erik. Kötü oldu ya. Karpuz. Yeşil. Hadi bir yüz. Hadi bir yüz. Kalpler. Allah cezanı versin senin. Lan normal alımda, normal alımda hiçbir şey yapamadım. otuz altı bin atarım. Onu denerim daha iyi. Gelsin. Hadi kıpırda ya. yirmi beş x muz ver. Güzel. Üzüm ver abi. Çok güzel. yirmi daha geldi. İndir, uzatma indir. Uzatmamız da geldi. Adamsın be. Adamsın be. Ver. Ver abi. Hadi bakalım. on bir spin var. Bundan sonra. Bak. En nefret ettiğim olayı yapıyor işte. Böyle sınırda boş atıyor. Elma. Çarpan at artık. Çarpan at abi. Yükselt şunu. Yeşil. Lan yeşil mavi. Uf, mavi de geldi. Koy bir çarpan daha. Gelsin. Güzel oldu. Ver. Hadi. Son sekiz. Güzel bir şeyler olacak. Bıraksa olacak abi. İndir. Yeşil lan. Yeşil lan. Gelsin. Hadi oğlum hadi. İndir. Son dört. Hadi mor. Morat. Morat. İki tane morat. Yemedi be. Olsun burada. Bak erik, üzüm, mavi. İndir. İndir abi. Bak iki bin dokuz yüz yetmiş x. Çarpan koy şuraya ya. Ya gözünü seveyim şuraya çarpan koy be. Çarpan koy oğlum ya. Mavi de geliyor. Allah'ım. dört bin x'i çıktı. Ya daha ne diyeceksin ki buna ya? Daha ne diyeceksin abi ya? Böyle bir komboya. Böyle bir komboya ya. Ver lan kırk bin. Gelsin. Üstüne üstüne gidiyoruz.
Hadi bak. yüz x gitti. Allah Allah. Bu ne ya? Bu ne? elliler yüzler havada uçuyor. Bir kere tık de be. Tık de be. Muz, erik. Çok güzel. İndir. Mavi. yirmi atıyor. Gel. yüz yetmiş. Gelsin. Son üç. Hadi yaparsın. Mor kalp. Fake veriyor ya. Elma atıp fake veriyor ya. Rengi kırmızı ya. Rengi kırmızı ya abi. Maviler. Hadi karpuz mor. At oğlum. At o yüzü de. Üzüm mor. Üzüm mor. Gelirsin lan. Gelirsin oğlum. Bir yüz koyarsın buraya. Hadi üzme beni. Erik. Lan yap şunu be. Allah cezanı versin senin oyun ya. Al sana yüz. İndir. Erik üzüm mavi. Çok güzel. İndir. Lan yap bitir lan. Yap oğlum. Karpuz muz. Çok güzel. Muz da geliyor. Koy şuraya bir yüz. Koy şuraya bir yüz. Hadi lan. İndir. Gelsin. Ver. Güzel oldu. Çek abi otuza. Devam. Hadi bakalım. Gönder. Bu iyi geldi. Rahatlattı biraz. Nasıl bitirici vuruşu yapmadık. Ah be elma. Hadi. Bak boş geçme arkadaş ya. Hadi be. Bir şeker at. Bir şeker at. Bir şeker at. Bir şeker oğlum. Bir şeker. Atmadı lan. Neyse uzatmamız var. Olsun. Keşke bir şeker daha atsaydı. Onunla da çarpardı. Gelsin. Kalpler gitti. Of. Abi boş geçiyor. Sinir ediyor. Mor. Mor. Mor da koydu. Adamsın. Üzüm. Hadi lan. Karpuz elma. Gelsin. Güzel oldu bu. Ver. Devamı gelsin. Devamı gelsin. Muz. Yemedi.
Hadi. Güzel. Bakalım ne gelecek. Mor gel. Mor gel. Fazla mor gelecek. Oo, çok güzel. Yüz de geldi. Yüz de geldi abi. Yüz de geldi. Adamsın. Adamsın. İşte olay budur. İşte olay budur. Seviliyorsun Bonanza be. İki katının üstüne çıktım. Harikasın lan. Harikasın oğlum. Ya bu var ya bu. Beni bitiriyor ya. Gel. Bakalım iki yüzün üstüne çıkar mıyız? Olmadı. Şöyle bir on sekiz binlik normal bir alım yapacağım. Gelsin. Hadi bakalım. Hadi. Lan kıpırda. Yeşil. Erik. Güzel. Şimdi erik. Harikasın. Koy çarpanı. Koy çarpan bir tane daha. Ver. Ver abi. Gönder. Yapma be. Dostlar yüz seksen beş bin. yüz yedi bin güzel bir koyduk. Hemen çekiliyorum. Ee, bunu da final yaptım. on sekiz binlik alımı. İzlemiş olduğunuz için hepinize çok çok teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Lütfen oynadığım yerler videonun yorum kısmında. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet dostlar.